İstanbul bir başka. Değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu milletimizin teveccühüyle tamamlamış bulunuyoruz. İki bayram arasında bize bir demokrasi bayramı yaşatan milletime şükranlarımı sunuyorum. Sandık başına giderek kendisi ve evlatlarının geleceği için iradesini ortaya koyan
Ne oldu? Yayındayız.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kısıklı'da konuşuyordu. Bir yandan da tabii AK Parti il binasında ekiplerimiz e, yoğun e, bir konuk e, temposu var. Şu an Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ta e, Ahmet Kerem Özdemir ve Hasan Şirin'in konuğu. Sözü oraya bırakıyoruz.
Evet, AK Parti Bursa İl Başkanlığı'ndan hepinize tekrardan merhabalar değerli izleyenler. Konumuz var yine. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş şu anda canlı yayın konuğumuz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, artık sonuçlar, kesin sonuçlar yavaş yavaş gelmeye başladı. yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz civarında sandıklar açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım, neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, başta tabii e, bugün e, ya seçime katılım düşük, düşük olacak tezini bir kez daha e, doğru olmadığını ortaya çıkaran hem Bursalı hemşehrilerime hem de tüm e, yurttaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Şöyle ki e, bir önceki seçimde seksen sekiz seksen dokuzlu oranlar vardı. Şu an itibariyle Türkiye geneli yüzde seksen beş küsür, Bursa genelinde yüzde seksen yedi küsür civarında. Bu bir iki puan düşüşle bütün hemşehrilerimizin demokrasiye olan bağlılığının göstergesi. İki yılda Bulgaristan'da beşinci seçim yapıldı. Son yüzde otuz üç otuz dört civarı ve maalesef hükümet kuramıyorlar. Ciddi sıkıntılar içerisindeler. Artık kimsenin konuşacak hiçbir tarafı yok. Oldu. Efendime söyleyeyim, bu seçim şudur budur gibi bir yaklaşımla hareket etmeyip bütün e, dünya genelinde böyle bir seçime katılım oranının hem de ikinci turda e, artık yaz ayının geldiği, insanların tatile ufak ufak kaçtığı, e, programlarını seçim birinci turdan sonraki sürece yaptığı bir ortam içerisinde böyle bir neticenin aslında herkes için bir cevap olduğunun göstergesi. Ben katılan, destek veren herkese yürekten teşekkür ederim.
Başkanım, Bursa'da on yedi ilçede, on beş ilçede, on beş ilçede AK Parti önünde, iki ilçede e, Millet İttifakı önünde ve Bursa'daki oylarda da bir artış söz konusu. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya Bursa ilk kurulduğumuz günden beri Allah'a hamdolsun, hem de Cumhur İttifakı oluşturduğu günden beri Yine aynı desteği verdi.
Evet.
Yaklaşık iki ittifak arasında on puan civarında bir fark var. Yani dokuz buçuk puanlık falan bir fark var. Bu Bursalı hemşehrilerimizin yaptıklarımızla bizim samimiyetimize olan göstergeleri, güvenleri olduğu gibi beraberinde de beklentilerini de gösteriyor açıkçası. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Cumhur İttifakı'ndan olan beklentilerini de gösteriyor. İnşallah onların bu emanetini, bu sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmek adına gecemizi gündüzümüzü hemen yarın sabahtan itibaren, hatta bu akşam gideceğim nikahlar var, cemiyetler var. Bu akşamdan itibaren mukabele etmeye devam edeceğiz inşallah.
Evet. Başkanım on dört Mayıs'ta yasama yetkisini vermişti meclise ve bugün de yürütme yetkisini de verdi. Türkiye Cumhuriyeti için Türkiye yüzyılı başlasın diyebilir miyiz artık?
Kesinlikle müthiş dezenformasyona, e, algıya rağmen, söyleyeyim, e, gerçekten altı boş vaatlere rağmen hepimiz hesap kitap biliyoruz. Bir şeyin karşılığı yoksa, yani e, sadece Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerine kurgulanmış bir ittifak anlayışıyla anca bu kadar yapılabilirdi. Ve Allah'a hamdolsun e, büyük Türk milleti buna geçit vermedi.
Evet.
E, birçok şehirde konu incelendiğinde aslında milletimizin bu boş vaatlere kanmadığını veya bu algıya kanmadığının çok net bir göstergesi. Ama ben Bursa özelinde bir yerel yönetici olmam hasebiyle de Bursalı hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Ve biz bunu şöyle algılıyoruz. Evet, bize olan güvenlerini gösterdiler ama beraberinde de bizden olan beklentilerini gösterdiler. Artık çok daha güçlü bir şekilde önemli isimler var mecliste, bakanlık, e, genel başkan yardımcılığı düzeyinde yetkililerimiz var, milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var, teşkilatlarımız var. İnşallah el birliği içerisinde biz e, bundan sonraki süreçte getireceğiz yani.
Başkanım şimdi stüdyodan bir soru var. Stüdyoda da Sayın Hasan Özdemir ve Sayın Mehmet Hanefi Yıldırım canlı yayın.
Selamlar.
Hanefi Yıldırım sizlere çok selam söylüyor. Bir yandan da ceketinizi çıkarmış, yeni Türkiye yüzyılına hazır gibisiniz. <laughs> ee, Bursa'daki oy oranlarını nasıl görüyorsunuz diye, nasıl yorumluyorsunuz diye sormuş.
Ya şöyle söyleyeyim, yani ben veren vermeyen herkesten Allah e, nihayetinde on puanlık bir fark var iki ittifak arasında. Bu aslında tüm dezenformasyonlara rağmen ya biz kentsel dönüşümü konuşuyoruz. Biz deprem bölgelerine samimiyetle gidiyoruz, koşturuyoruz. Biz e, yani milletin acısında da ve tatlısında da varız. Biz türlü türlü karalamalara, ciddi algı operasyonlarına rağmen hala yani bin altmış mahallenin tamamında, kırsalında da yerelinde de depreme, ekonomik sıkıntılara, farklı farklı efendime söyleyeyim problemlere rağmen hala her yerde varız. Her şeyin dört dörtlük olduğunu asla söylemiyorum bak, yerelde de genelde de. Eksikler vardır ama ya bunun karşılığı olarak görüyorum. Ama aynı zamanda bize bir emanet verildi ve bu emaneti en iyi şekilde yerine getirmek adına da heyecanlı olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Yani bu biraz açıkçası ortam sıcak olduğu için <laughs> sizi tebrik ediyorum. Siz ceketle duruyorsunuz hala ama biraz da ondan dolayı çıkardım. Yani özel bir şey olmadı yani. Öyle bir algı vereyim. Ya biz algı işlerini çok beceremiyoruz. Biz çok çalışıyoruz, çok gayret ediyoruz. Algı işlerini başkaları yapıyor açıkçası yani.
Başkanım algı dediniz, tam da o Konuyla alakalı bir soru soracaktım sizlere. Biliyorsunuz e, ilk baş altılı masa olarak başladılar, daha sonra yedili masa oldular, daha sonra tabii.
Önce beşe düştüler, sonra yedi sekiz oldular.
E, tabii fakat şöyle algılar çok yapıldı. Özellikle bir buçuk iki ayda e, seçim anketlerine baktığımız zaman Kılıçdaroğlu'nun oy, oy oranının yüzde elli dört, yüzde elli çıktılar gördük. Fakat şimdi e, dönüp yirmi sekiz Mayıs'a baktığımız zaman Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bu oy oranının tam tersine ve aksine olduğunu gördük. Ama hala da e, ısrarla vatandaşı e, bu oy oranlarının tam tersi şeklinde sanki Sayın Kılıçdaroğlu yüzde elli iki oy almış gibi yansıtarak vatandaşları bu şekilde bilgilendiren biliyorsunuz bazı kanallar, bazı veri siteleri de var. Bu konuyla alakalı neler düşünüyorsunuz?
Ya bu milletin e, terazisinden hiçbir şey kaçmaz. Bakın hanımefendi hangi gerekçeyle kalktı ve üç gün sonra hangi gerekçeyle oturdu ve o üç günlük süreç zarfında kendisine yapılmadık hakaret kalmadı. Bu şekilde Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı, yani tamamen mültecilerle alakalı bir dezenformasyonla ki bununla alakalı peyderpey bunun azaltılması, sürecin normalleştirilmesi adına Sayın Cumhurbaşkanımızın da ilgili bakanlarımızla açıklamalar oldu. Ona rağmen H D P P K K konusunda hassasiyet gösteren Sayın Ümit Özdağ kendisine e, karşı tarafta Kemal Kılıçdaroğlu'nun onlarla yaptığı görüşmelere rağmen kalkıp onları yok kabul ederek, çünkü gözünü Tayyip Erdoğan düşmanlığı bürümüş, e, bu millete bunu böyle yansıtmaya çalışması sanki işte Sinan Oğan'ın, nihayetinde Sinan Oğan farklı bir ittifakla bir seçime girdi. Aslanlar gibi beş nokta yirmi yedide oyunu aldı misal. Ama e, sanki bu oyunun olmadığı, onlar bir Sinan Bey'e de özellikle Cumhur İttifakı tercih kullandığı için. Bakın ben son bir haftadır Sinan Oğan'ın bütün metinlerini okudum desem mübalağa etmemiş olurum. Bütün açıklamalarını okudum. Sosyal medyasını takip ettim. İnanın hiçbir yerinde böyle siyaset dili dışında tamamen bir e, tabirimi mazur görün ama yağlama üzerine Sayın Cumhurbaşkanımızı böyle pohpohlama üzerine bir kesinlikle böyle bir şey olmadığı gibi tamamen gerekçeleriyle ortaya eleştirilerini de ortaya koyarak müthiş açıklamalar yaptığını bizatihi şahit oldum. Ve o gün işte onun zaten kitlesi yok ki efendim söyleyeyim, o kendisi olarak çıktı. E, nihayetinde bu Ata İttifakı'nın oyuydu gibi algıyla, dezenformasyonla sonra milleti yanıltmaya çalıştılar. Ama sandıklar açıldı, neticenin böyle olmadığını gördüler ki e, ben inşallah bu seçimlerden herkesin gerekli neticeleri alacağına yürekten inanıyorum. Başta Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Başkanı, e, Türkiye'nin bir ciddi ifade ettim. Hatta Cumhuriyet Halk Partilerinin olduğu ortamda ifade ettim. Türkiye'nin ana muhalefet problemi var dedim. Bu bize de zarar veriyor ciddi şekilde dedim. İnşallah bundan sonraki süreçte kendilerini yenilemeyle alakalı ciddi adımlar atarlar diye düşünüyorum. Biz almayacağız mı? Biz her şeyin dört dörtlük olduğunu iddia etmiyoruz. Biz de gerekliyse alacağız. Mahalle bazlı, ilçe bazlı, il bütününde gerek değerlendirip milletimize daha iyi nasıl hizmet verebiliriz? İnşallah onun planı.
Peki Sayın.
Başkanım, son olarak seçmenlerimiz iktidara devam, e, muhalefete de kendinizi değiştirin mesajı verdi diyebilir miyiz?
Ya diyebiliriz tabii ama söylediğim gibi yani bir güven vermekle beraber beklentisini de söylüyor vatandaş.
Evet.
Bursa'da da Türkiye genelinde de. Biz bunu aynı zamanda bu beklentilerin gerçekleşmesi, problemin ne olduğu da belli. Ekonominin çok ön planı. Terörü kimse konuşuyor mu? Konuşmuyor. Yani bir başka e, yani yüksek teknolojiyi kimse konuşuyor mu? Artık Türkiye o sürece girdi. Ama bunların artık insanların hayatına yansımasıyla alakalı bir beklentisi var. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız her platformda bunu ifade ettiler açıkçası.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi stüdyoda da selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkürler başkanım.
Sizi uğurlayalım.
Sağ olun.
Evet, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş canlı yayın konuğumuzdu.
Konumuzda.
Bize e, düşüncelerini aktardı.
Evet.
Tabii Ali Nur Aktaş'ın da dediği gibi baktığımız zaman e, Cumhur İttifakı'nın karşısında e, Millet İttifakı vardı ve ittifakın tek amacı ve tek projesi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmekti. Bunu e, Sayın Ali Nur Aktaş her gittiği yerde belirtiyordu. Şu anda baktığımız zaman da yüzde doksan sekiz doksan dokuz açılan sandıklar bitti diyebiliriz artık.
Bitti diyebiliriz artık. Yani neticelendi yani.
elli iki civarında en yani en düşük elli bir nokta sekizlerde e, Sayın Erdoğan bu seçimi kazanacak diyelim.
Evet. Evet. Evet.
Eklemek istedikleriniz?
Ben Bursa'mıza, ülkemize, Türkiye'mize bu sonuçların hayırlı olmasını
Hiç kimse Türkiye'ye parmak sallayamaz. Bunun için terör örgütünden karanlık mahfillere herhangi bir aracı ayağımıza dolayamaz. Hiç kimse milletimizin iri olma, diri olma, kardeş olma, hep birlikte Türkiye olma azmini kıramaz. Kardeşlerim, şimdi öyle bir haykıralım ki Ankara bunu duysun. İstanbul'un tüm ilçeleri bunu duysun. Kardeşlerim, bu C H P L G B T'ci midir? Bu H D P L G B T'ci midir? Bu İYİ Parti L G B T'ci midir? O yanındaki bazı ufaklıklar var. Onlar da L G B T'ci midir? Peki AK Parti'ye L G B T sızabilir mi? M H P'ye sızabilir mi? Cumhur İttifakı'nın diğer üyelerine sızabilir mi?
İşte unutmayın. Yunus'un her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası dediği gibi her seçim bizim için bir yeniden doğuştur. Bizde aile kutsaldır. Aileye kimse dil uzatamaz. Kadına şiddet bizde yasak, haramdır. Buna kimse tevessül edemez. Ve ümüğünü sıkarız. Önümüzdeki dönemde milletimize ne söz verdiysek onu yapacağız. Yerine getiremeyeceğimiz hiçbir sözü vermeme prensibimize de bağlı kalacağız. Bu duygularla şimdi Ankara'ya yola çıkıyorum. Bu defa bir değişiklik yapıyoruz. Balkon konuşmasını inşallah külliyeden yapacağız. Külliyeden tüm dünyaya sesleneceğiz. Bize müsaade ediyor musunuz? Şöyle haykıralım, tüm Türkiye duysun. Üsküdar bunu yapar. Kaldıralım elleri. Bu vesileyle depremzede kardeşlerime on bir vilayette hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Onlar konteynerlarda, çadır kentlerde oylarını gittiler, büyük bir vakurla kullandılar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim beterinden korusun. Söylediğim gibi inşallah bir yıl içinde de konutları, kalıcı konutları halledeceğiz. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Teşekkürler İstanbul. Hazır mısın Ankara? Sana geliyoruz. Bugün Türkiye kazandı. Bugün dünya mazlumları kazandı. Bugün Azerbaycan kazandı. Bugün Karabağ kazandı.